Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Kıymetli dostlarım, şimdi ben bu videomda size başarının on basamağını anlatacağım. Ama bunu dinlerken hani bir insan laf konuşmak için konuşmuş gibi dinlemeyin de gerçekten kulağınızı kabartarak dinleyin arkadaşlar. Bu konuştuğum sözler yaşanmışlıkların birikmişidir. Size sadece öyle söyleyeyim. Çünkü ben e, hayatım boyunca şunu gördüm. Benim şurada şu anlattığımı belki yüz insan varsa sekseninin yapmadığını, bunu yapmaktan çekindiğini, çoğunun birinci ikinci basamakta kenara çekildiğini gördüm. Biraz sonra anlatacaklarım arkadaşlar tamamen yaşanmışlığın tecrübesidir. Şimdi arkadaşlar mecazi olarak anlatacağım. Daha detaylı anlaşılması için. Başarı dediğimiz olay arkadaşlar bir yoldur. Ama bu yola girmek kolay değildir. Siz bu yola girmek istediğiniz zaman hayatını başarısızca yaşamış, hayatını başarısızlıklarla dolu insanlar etrafınıza gelir. Kendileri yapamadıkları gibi size de sürekli telkin verirler. Yapma, yapamazsın, olamaz gibi. Kendi anladıkları doğruların tamamen doğru olduğunu sizin hayatınıza empoze etmeye çalışırlar. Öncelikle arkadaşlar her fikre açık olacaksınız ama mutlaka kendi aklınızla hareket edeceksiniz. Bu kısmı iyi anlayın. Kendi aklınızla. Ve mutlaka bir işte başarılı olmuş insanlardan mutlaka dinleyin arkadaşlar. Bakın mutlaka dinleyin. Bunların da size büyük katkısı olur. Birinci basamağa gelirsiniz. Bakın arkadaşlar içinizde bu yoldan geçmiş insanlar benim ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaktır. Başarının birinci basamağına gelirsiniz. Birinci basamak arkadaşlar kayıp basamağıdır. Siz bu basamağa adım attığınız zaman mutlaka zarar görürsünüz. Buradan kimse karla çıkamaz. İşte burada bilinci zayıf insanlar, yani ruhu köle insanlar çabucak kaçarlar arkadaşlar. Derler ki daha fazla zarar etmeyelim, daha fazla sıkıntıya girmeyelim, biz buradan vazgeçelim. İşte bu birinci basamakta insanların çoğu elenir. Bunu hayatınıza mecazi olarak da koyabilirsiniz. Ticari alanda, iş alanında. Sonrasında ikinci basamağa geçersiniz arkadaşlar. İkinci basamakta da yine zarar edersiniz. Ve ilk basamağa göre en az iki kat, üç kat zarar edersiniz. Ve bu sefer etrafınızdaki insanlar size şunu demeye başlar. İşte yapamazsın, biz sana demedik mi? Başaramazsın, biz biliyorduk zaten. Arkadaşlar tamamen kulak tıkamak zorundasınız. Mecbursunuz, başka çareniz yok. Yolunuza devam etmek istiyorsanız. Burada bazı insanlar geriye döner, vazgeçerler. Doğru diyorlar. Aslında onlar bir şey bilmiyordur. Çünkü yolun sonuna kadar gitmemişlerdir.
Sonrasında üçüncü basamağa gelirsiniz. Bunlar öyle kolay olmaz arkadaşlar. Bir basamaktan düştüğünüz zaman bazen iki sene, üç sene bile bocalayabilirsiniz. Üçüncü basamağa gelirsiniz. Bu ilk iki basamaktan daha zordur ve sizi çok daha zorlar. Ve bütün her şeyinizi burada kaybedebilirsiniz. Sıfırı bile görebilirsiniz. Hatta eksilere kadar inebilirsiniz. Bunu maddi ve manevi olarak söylüyorum. İşte arkadaşlar burada tamamen artık sizin için hiçbir dostunuz, arkadaşınız kalmaz. Hiç kimse kalmaz. Etrafınızda hiç kimseyi bulamazsınız. Hatta ben demiştim diyenleri bile bulamazsınız. Artık siz bir hiçsinizdir. İşte arkadaşlar tam burada ayağa kalkıp tekrardan başlamanız gerekiyor. Başamın, bas, başarının dördüncü basamağına geçmeniz gerekiyor. Burada yavaş yavaş kazanmaya başlarsınız. Dördüncü basamakta. Beşinci basamakta biraz daha fazla kazanırsınız. Altıncı basamakta bir daha düşersiniz arkadaşlar. Bakın başarının basamağına dikkat edin. Altıncı basamakta bir daha düşersiniz. Pes etmeyeceksiniz. Yedinci basamakta arkadaşlar öyle bir kazanırsınız ki ilk altıda ne kaybettiyseniz hepsi geri gelir. Sekizinci basamakta arkadaşlar artık öyle bir kazanırsınız ki her manada artık kendinize bir saray inşa etmişsinizdir. Her manada kişisel olarak kendinizi geliştirmişsinizdir. Her şey bitmiştir artık sizin için. Geçmiş geride kalmıştır. Dokuzuncu basamakta arkadaşlar artık yenilmez bir güç gibi olursunuz. Ve onuncu basamağa geldiğiniz zaman yaptığınız bütün her şeye değer. Bütün geçmişinizden ders alırsınız. Hangi yollardan geçtiyseniz. Ve bu bir döngü gibi arkadaşlar. Karşınıza ileride bir daha çıktığı zaman mutlaka aynı şeylerden tekrar tekrar geçersiniz. İşte burada devreye bir şey girer. Sabır. Başarının kilit anahtarı sabırdır arkadaşlar. Ve süreklilik, pes etmemektir. Eğer bu iki şeyi kendinize idol yaparsanız, hayatınızın hangi alanında olursa olsun sabırlı olacaksınız ve asla pes etmeyeceksiniz. Ve bir şey daha var. Şikayet etmeyin arkadaşlar. Vasıfsız insanlar, yani vasıfsızdan kastım basiretsiz ve ferasetsiz insanlar sürekli şikayet halindedir. Sürekli suçlu aramak derdindelerdir. Bir başarı elde ettikleri zaman bunu toplumsal olarak, çoğul olarak yapmış olsalar bile bu başarıyı kendilerine mal etmek isterler. Ben yaptım, ben başardım, ben geldim. Ama herhangi bir sıkıntı çıktığı zaman ise mutlaka bir suçlu ararlar. Onlardan olmayın. Şikayet edenlerden olmayın. Çözüm üretin arkadaşlar, çözüm. Unutmayın, başarının yolu budur. Pes etmemek. İyi akşamlar arkadaşlar.